Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annem kasiyer olacak.
Bugün sizlerle birlikte
Biz de şeyci, müşteri olacağız.
Merhabalar arkadaşlar.
Ne almak istiyorsun?
YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayınız tabii ki.
Arkadaşlar bizim YouTube kanalımızdaki tüm videolar
Silindi mecbur.
silindi. Biz de yeniden çekmeye başladık.
Yeni video atmaya başladım.
Bugün sizlerle birlikte Efe ve Ela ne yapıyorsunuz şimdi?
Dünkü Hayırdır Kardeş videosunu izlediyseniz alttaki yorum, yorumlara yazınız.
Tamam.
Ben şunu almak istiyorum.
Efe ve Ela marketçi olduk şimdi. Ben marketçiyim. Efe ve Ela da müşteri. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Bugün neler almak istersiniz?
ben bir tane şundan alacağım. Ben bundan alacağım.
O neymiş bakalım.
Bu takımı mı almak istiyorum?
Komple takım size. <laughs> yüz yirmi T L hanımefendi.
Şu kadar para veriyoruz.
Bunu almak mı istiyorsunuz?
Alın paranızı.
Teşekkür ederim. Buyurun. İlk hediyemizi sattık arkadaşlar ve paralarımızı kazandık.
Ben de bunu almak istiyorum. Ben de bunu almak istiyorum.
Evet. Beyefendi siz neyi almak istersiniz?
Ben de şöyle bir Lamborghini.
Küçük bir arabayı. Lamborghini. Tamam arkadaşlar. Efe'ye de Lamborghini sattık ve bize paralar verdi.
Şunu al, şunu al. Şunları alalım.
Evet arkadaşlar.
Ela aldığımız şeyleri buraya diz.
Küçük hanım hoş geldiniz. Siz ne almak istersiniz başka?
Oldu.
Başka neler var burada?
Tamam al sen koy ama.
Evet Ela ve Efe. Daha ne almak istiyor?
Anne buraya yeni bir şey koy.
Yeni bir şey. Ben koyayım aşkım. Yeni ürünlerimiz geliyor arkadaşlar.
Yeni indirimler.
Yeni indirimler geliyor. Tüm.
Yarın da yeni bir video atacağım.
Evet arkadaşlar. Efe ve Ela ne almak istersiniz?
Ya ben bunu almak istiyorum. Kaç T L?
Ördek ve yavrusu ne kadar tatlıymış bu ya.
Ben de şunu al almak istiyorum bunu.
Sen ne almak istiyorsun Ela?
Al.
Bunu bu
Ela da bir
Ben de.
arabayı.
araba almak istiyor. Tabii ki efendim.
Anne şunu doldurur musun?
Onu dolduralım arkadaşlar. Buraya küçük bir
O bakalım. Ela senin yerin burası.
iki yüz elli.
gemi koyalım.
Alınız.
Ördekleri buraya koyalım. Teşekkür ederiz küçük hanımefendi. İyi günler.
Araba aldık.
Evet arkadaşlar, bizim koyduğumuz yerlerde yiyoruz.
Aldıklarımızı da koltuklara koyalım. Bakalım başka. Burası boşalmış.
Şimdi ben de şu civciv takımı, ay gemi almak istiyorum.
Burası da da bir gergedan koyalım arkadaşlar.
Ben de şey almak istiyorum. Ben de
Neyi almak istiyorsunuz?
Şu gemi bu kadar T L.
ıı, ben de şunu alabiliyorum.
O neymiş arkadaşlar? Bunların çok güzel.
Dinozor.
Bunlar tüm yumurtalardan mı çıktı Efe?
Evet.
Ela bunlar yarısı senin yarısı Efe'nin mi?
Yok, hepsi benim anne.
Hepsi senin mi anneciğim?
Hmm, dört çoğu.
Ela'nınkiler de kız şey. Yarın da Ela'nınkileri gösterelim.
Evet, bazıları buradan arkadaşlar.
Evet, bazıları. Hadi bakalım, buyurun. Burası boşalmış.
Ben buradan şurası şurası da boşalmış.
Hemen dolduralım. Orada boşalmış.
Ben bir tane topaç.
Hemen küçük bir topaç koyalım.
Ben bir tane topaç şey.
Topaç buyurun. O otuz beş T L.
Ben de bir tane şundan almak istiyorum.
Hangisinden almak istiyorsun?
Neyden abla?
Ben de çarşan almak istiyorum.
Tamam.
Tavşan almak istiyorsun hanımefendi.
Şu kadar T L.
Oraya da o zaman küçük bir ördek koyalım.
Anne bu tavuk tavuk.
Evet.
Bunun da gergedan değil.
Tavuk mu?
Bu boğa bu arada.
Hangisi boğa?
Şu boğa.
Bakalım. Boğa mı, gergedan mı?
Şöyle geliyor.
Puf mu yapıyor? <laughs> Evet Ela, başka ne almak istiyorsun?
Şimdi ben şu silindir takımını almak istiyorum ama çok pahalı.
Ben de ben de kıt kıt gıda kalmak.
Evet, en pahalı oymuş çünkü iki tane.
Ben de kıt kıt gıda kalmak.
Gıt gıdak.
Bayağı bir para verdim buna.
<laughs> Tamam.
O
Efe en
Ben de gıda.
silindir takımını aldım arkadaşlar.
Ver koyayım.
dükkandaki en pahalı ürünü aldı.
Ver koyayım ver.
Al bakalım.
Dükkandaki en pahalı ikinci ürün de bu.
O neymiş? O da.
Makine.
Bunu şoktaki bir abi verdi bize.
Kıt kıt gıda.
Bunları atacaklarmış, değil mi Efe?
Evet.
O yüzden gereksizmiş, bize bunları hediye etti.
Gereksiz mi?
Biz de böyle bir marketçi
Arkadaşlar bu çeyrek altın, bunu verirsem bütün dükkanı alırım.
<laughs> çeyrek aldık.
Bunu sonra alacağım.
Tamam.
Ben de şunu almak istiyorum.
Tabii ki de küçük hanım.
Tamam Ela, ona şu kadar para vereceksin.
O ne kadarmış?
Birazcık çok o.
otuz beş T L'ymiş. Oraya da küçük bir oyuncak koyalım.
Ben de şu şeyi almak istiyorum. Ay makinayı.
Hangi makineyi alacaksın?
Ama şu makine çok pahalı.
Evet, paranız var mı?
Şu küçük fili alayım. Aa, şu kadar para verdim.
Aa, bu da ne kadar tatlıymış. Buyurun, alabilirsiniz. Yine bekleriz.
Tombik şişko.
Buraya da bir küçük bir topaç koyalım arkadaşlar.
Ben bir de
Elacık, sen ne istersin küçük hanım?
Ben de ben de şundan almak istiyorum bundan.
birazcık da bundan şunu aldım.
Tavşan ve yavrusu.
Ya ben çeyrek altınımla bütün dükkanı almak istiyorum.
<laughs> Çeyrek altınla bir dükkanı alamazsın.
Alacağım.
O zaman kardeşine haksızlık olur Efe.
Bir bu parayla ne alabilirim?
Ne alabilir?
Treni alacağım.
Tren alabilirsiniz.
Ben
Benim param
Tamam.
de um, ben de
azaldı.
Ürünlerimiz çok azalıyor.
çarşan istiyorum. Ben de çarşan almak.
Sen de tavşan
Anne şuradaki paraları artık alabilir miyiz?
alabilirsin. <laughs> Para verdiği paraları geri alıyor arkadaşlar. Bu oğlan var ya. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz çok az kaldı. Yetişen alıyor.
Anne daha var mı?
Hayır, sepette daha az kaldı.
He.
Sepetimizde bu kadar ürün kaldı Efe.
Evet, ben başka şu şeyi almak istiyorum. Gergedan mı ne?
Gergedan hangisi o, gergedan mı? Tamam, onu alabilirsin.
Ben de şundan almak istiyorum.
Onun yerine bunu koyalım.
Ben de şundan almak.
Oo, ben şu uzay şeyini almak istiyorum.
Ben de şundan al. Ben de bundan alacağım.
Alın.
Ceylan. Ceylan alıyorum ben.
Şöyle.
Ceylan alıyorsun.
Arkadaşlar bakın bir anne şurayı gösterir misin?
Senin üstünde.
Şöyle doldu.
Evet. Kimin dükkanı?
O on altı T L. Buna bir para versem yeter.
Ters bakıyorsun, o doksan bir T L.
Oo, bayağı bir çokmuş.
Evet, sepetimizde ürünler çok az kalıyor.
Anne. Anne.
Teşekkür ederim anneciğim. Buyurun, buyurun. Tüm ürünlerde indirim var. yüzde elli indirim.
Oo, bayağı bir az.
Bayağı bir az.
Şu jeti alayım bir para. Şu çanta takımını alayım biraz biraz çok.
Çanta takımı. Hangisi çanta takımı?
Bunlar.
Ya benim paralarım.
He.
Onlar senin ya.
Abisi paralarının üstüne oturmuşsun.
Ben de şundan istiyorum abi.
Şunu da şuna koyalım.
Ay küçük bir yavru pisi pisi
Ben de şundan istiyorum.
Ona da şu kadar para vermen lazım.
aldı.
Ela'ya da biraz para ver.
Evet.
Verelim. Oh.
Al bakalım Eloş.
Ben çok.
Verdiğimiz paraları geri alıyorlar.
Ben de ben bundan bu
Sen de ne almak istersin? Ördek verelim mi sana?
evet ördek benim.
Buyurun küçük hanım.
Ben ben bunu aldım.
Ben de bakalım ne alacağım.
Tamam, bunu da alın.
Tamam.
İyi günler.
Ben de şunu almak istiyorum. Şu kepçeyi alacağım.
Roket. Küçücük bir kepçe bakayım.
Allah.
Yanlış yere koydunuz beyefendi. Buraya da küçük bir kaplumbağa koyalım.
Şu makineyi almak istiyorum artık. Şu makineye param yetiyor. Tamamdır.
Küçük de bir dinozor.
Makinemizi
Ben de şundan istiyorum bari. Elif Sinem'in şeyi.
Hangisinden mi? Elif Sinem'in şeyi. Elif Sinem kim?
şöyle ayakkabı.
Elif Sinem'in şeyi var ya bundan.
Bunu çıkartıp mı krampon oluyor.
Aa, ne kadar güzel. Tamam hanımefendi, teşekkür ederiz.
Anne.
Anneciğim. Burada da son kalan ürünler.
Böyle sürünüyor.
Aha, param tek şuna yeter anca.
Evet, sepetimiz de bitti. Kimler ne almak istiyor? Son satışlar.
Ya benim param bitti.
Ela ve Efe.
Bankadan çekeyim ben.
Ela bak, iki tane kuşlar var. Tüm paralarımı geri alıyorlar.
Onları ben alacağım.
Bak iki tane küçük civciv var senin gibi.
Şuradan araba
Ne kadar
Anne
aldım.
tatlı.
nerede?
Şurada.
Bak.
Ben bunları alacağım.
Ben de ondan alacağım. Sen de ondan al.
Tamam. Sen de bak burada adam alabilirsin.
Şu adamı almayacağım.
Alın.
Teşekkür ederim.
Oo, burada takım var.
Evet, tüm takım.
Takım alayım.
Bakalım neler kaldı ürünlerimiz.
Bir tane de uzay şeyi alayım.
Parayı neden oraya koyuyorsunuz?
Bir tane de
Bir alana bedava. Hadi Ela'cığım sen de alabilirsin.
bir alana bir bedava. Bunu
Ela'ya da
Ben de bunu
aldım. Şu da
alalım.
alacağım.
bedava.
Al Ela, bu üçünü de alabiliyorsun.
Ben de bunu alacağım. Ben de bunu alacağım.
Şu takımı şunu aldım.
Tamam, bunu da alabiliyorsun.
He, onu sen aldın.
Alacağım.
Tamam, bunu da hediye veriyoruz.
Ben bunu.
Buyurun, buyurun.
Şunu aldım. Takım onu da ben aldım. Bir sürü.
Tüm ürünler karıştı. Bir alana bir bedava.
Bir alana bir aldım, bir bedava, <laughs> bir aldım.
Hepsini kaldıralım.
Alınız. Alınız, alınız, alınız.
Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Hadi dizelim en son, onları gösterelim.
Bence de ben. Ben de videonun sonuna geldim diyor.
Videonun sonuna mı gelmek istiyorsun?
Evet.
Evet, tüm paralar bende arkadaşlar. Paralarım, oyun kartlarım para oldu benim.
Anne onlar ona değil.
Tamam, şimdilik topluyorum ki daha kolay olsun diye aşkım. Son ürünler kaldı. Almak isteyen yok mu?
Arkadaşlar ben geliyorum bir dakika.
Ela, ürün almak istemiyor musun aşkım? Bak bunlar kaldı. Hangisini almak istersin?
Ben de bana. Ne yapacağım?
Ne yapacaksın onları? Bak burada da var. Burada da var. Evet, hadi onları da dizin.
Ben şunları da hepsini de aldım parayı alıp.
Bakalım kimin ürünleri ne arkadaşlar.
Benim ürünlerim daha çok burada hepsi.
Efe'nin Toy Box'tan, Kinder'den çıkan ürünleri. Ela'nın ürünleri. Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı,
Ela bay bay yap arkadaşlarına.
beğeni atmayı, her şeyi yapmayı unutmayınız.
Ela, Efe, görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.